Merhaba arkadaşlar. Mısırda vejetatif büyüme ve gelişme dönemlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde 15 yapraklı dönemi anlatacağım. 15 yapraklı dönem yaklaşık bu aralığa denk geliyor. 15 yapraklı dönemde mısırda yaprak büyümesi ve gelişimi, çıkışları devam ediyor. Boğum aralarının uzaması, bitkinin boyunun uzaması devam ediyor. 15 yapraklı dönemde özellikle tepe püskülü yaklaşık 40-45 santimetre civarında görünüyor. Dersimizin ilerleyen dakikalarında tepe püskülünün fotoğrafını da göstereceğim sizlere. Koçan oldukça ilerlemiş görünüyor. Koçan üzerinde püsküller koçanın neredeyse 3'te 2 uzunluğunu kaplamış şekilde bir uzunluğa ulaşıyor. Bu koçanın da o 15 yapraklı dönemdeki görüntüsünü ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. 15 yapraklı dönemde mısırda çok önemli bir olay gerçekleşiyor. O da koçanın üzerindeki potansiyel tane sayısını belirleyecek olan dişi çiçeklerin sayısı %95 oranında 15 yapraklı dönemde tamamlanmış oluyor. Geriye kalan yaklaşık %5 orandaki çiçek oluşumu uç kısmında, özellikle koçanın uç kısmında tepe püskülü zamanına kadar devam ediyor. Fakat dediğim gibi %90-95 oranında koçandaki potansiyel tane sayısını oluşturacak dişi çiçeklerin sayısı 15 yapraklı dönemde tamamlanmış oluyor. Bundan dolayı 15 yapraklı dönem mısır için çok kritik bir dönem. Potansiyel tane sayısı belirlenmiş oluyor, netleşmiş oluyor. Tabi bunun başlangıcı V yaprak, V17 pardon V7 döneminde, yani 7 yapraklı dönemde taneyi oluşturacak olan koçanın üzerindeki çiçekler oluşmaya başlıyordu 7 yapraklı dönemde.
%95'inin belirlendiği aralık 7 yapraklı dönem ile 15 yapraklı dönem arasındaki bu aralıkta %95'i tanedeki potansiyel, koçandaki potansiyel tane sayısını oluşturacak potansiyel çiçek, dişi çiçek sayısı 7 yapraklı dönem ile 15 yapraklı dönem arasında belirleniyor. Dolayısıyla 15 yapraklı dönem ve bitkiniz ulaştığı zaman mısır bitkisi potansiyel olarak koçan üzerinde oluşacak tanenin sayısı %95 oranında belirlenmiş oluyor. 15 yapraklı dönemde bir mısır bitkisini görüyoruz. 4. 5. yaprak var. 6. yaprakta koçan taslağı oluştuğunu görüyoruz. Burası 6. yaprak, 7. yaprak, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. yaprakta asıl koçan burada 13. yaprağın boğumunda gerçekleşiyor. O da burası. En üstteki koçan burası ve dikkat ederseniz koçanı taşıyabilmek için koçan sap üzerine yerleşebilmesi için sap hafiften eğrilmiş, koçanı üzerinde taşıyabilecek şekilde koçana yer açmış. Aynı şekilde en üstteki koçan birinci ana koçanımız 13. boğumda çıkış yapıyor. Hemen altında ikinci koçanımız var. Bunun da yerini hazırlamış boğum arası. Hafif burada da bir kıvrılma var. Ve ikinci koçan da burada yerleşiyor. Ve büyümesini buradaki boğum arasında gerçekleşecek. 12. ile 13. boğum arasında gerçekleşecek. Ve koçan iriliklerine baktığımız zaman daha önceki derslerimizden de hatırlarsak en küçük koçan en üstteki koçandı. Fakat ben zaman içerisinde bitki ilerledikçe, gelişmesini sürdürdükçe en üstteki koçanın en iri koçan olacağını söylemiştik. Bunu yavaş yavaş şimdi görmeye başlamış olduk. Tabii yaprak sayısı itibariyle bakıldığı zaman 20 tane, orta grupta 20 tane olur demiştik. Geççi grupta 21 tane, erkenci grupta da mısırda erkenci gruplarda 18-19 tane yaprak olur.
Tabi çeşidin gelişmesinin hızlı olup olmamasına iklim koşulları ve gübre ve su dengesinin iyi ayarlanıp ayarlanmamasına göre değişmekle birlikte tepe püskülü uç kısmı, ana eksenin uç kısmını görebiliriz. Burada 15. yaprak döneminde tepe püskülünün uç kısmını, bu kısmı 15 yapraklı dönemde tepe püskülünün uç kısmını 15 yapraklı dönemde görme ihtimalimiz var. Görülebilmektedir. 15 yapraklı dönemde tepe püskülünün uç kısmı gözle görülebilmektedir. Burada tepe püskülümüzün gelişim aşamalarını veriyoruz. Burada dikkat edersek burası 7 yapraklı dönemde tepe püskülü yaklaşık 1 santimetre civarında idi. Daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Bu aşamada 9 yapraklı dönemde tepe püskülü yaklaşık 15 santimetre civarında bir uzunluğa ulaşıyor. Buradaki tepe püskülü de 12 yapraklı dönemdeki bir mısır bitkisinin tepe püskülü 30 santimetre civarlarına geçmiş, 30-35 santimetre civarında. Burası da 15 yapraklı mısır bitkisine ait tepe püskülünü görüyoruz ki yani 40, 45, 50 santimetre civarında, yani 40-50 santimetre civarında bir tepe püskülü uzunluğuna ulaşmış. 15 yapraklı dönemde biraz önce de söylemiştim. Tepe püskülünün uç kısmı bitkinin en üst kısmından görülebilir seviyeye geliyor 15 yapraklı dönemde. Tepe püskülünün üst kısmı şu kısım artık dışarıdan fark edilebilir şekilde görülebiliyor. Yavaş yavaş tepe püskülü çıkarmaya başlıyor 15 yapraklı dönemde. Koçanın seyrine bakarsak, koçanların gelişimine, burada koçanların çoğunlukla 6. boğumdan çeşidin erkenci olmasına bağlı olarak 12. ya da geççi olmasına ya da ortancı olmasına bağlı olarak ortancı olursa 13. boğumda, geççi olursa 14. boğumda koçan taslaklarının oluştuğunu söylemiştim. 6'dan ya 12'ye kadar, 6'dan ya 13'e kadar, 6'dan 14'e kadar koçan taslakları bitkinin üzerinde oluşabiliyor. Burası tabii 6. boğumda 7, 8. boğum, 9, 10, 11, 12, 13. boğumlar. Burada kaç tane koçan oluşmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane koçan taslağı oluşmuş. En üstteki koçan taslağı burası. 13. boğumda oluşan. Fakat en büyük koçanı oluşturacak taslak da burası. İlk başlangıçta gelişimler arasında tabii en büyük koçanı oluşturacak taslak ilk başta en küçük oluyor. Sonra zaman içerisinde en üstteki koçanın taslağı biraz büyümeye, gelişmeye başlıyor. Burası 9 yapraklı dönemdeydi. Burası 12 yapraklı dönemde biraz daha en üstteki koçan taslağı gelişmeye başlamış. Burası da 15 yapraklı dönemde koçan taslaklarını, koçanlar artık taslak şeklinden çıkmış. Artık gerçek koçan şeklini almaya başlamış hale gelmişler. Büyük bir şekilde, gözle görülür bir şekilde. Çünkü 15 yapraklı dönemde koçan artık mesela burada 13. boğumda en üstteki koçan taslağı 13. boğumda oluşmuş. Burada 13. yaprağın çıktığı boğumdan aynı zamanda 13. yaprak çıkarken 13. boğumdan 13. yaprak çıkarken 13. koçan taslağı da çıkmış oluyor. Yani burada koçan taslağı nasıl fark ediliyor? 13. yaprağın kınının uç kısmından kendisini gösteriyor. İlk önce şu uç kısım kendisini fark ettiriyor. 15 yapraklı dönemdeyken bitki en üstteki koçanların uç kısımları yaprak kınlarından çıkış yapar ve gözle görülür şekilde görülmeye başlar. Tıpkı tepe püskülünün en üstten, bitkinin en üstünden görülmeye başladığı gibi koçanın da uç kısmı, koçan yapraklarının uç kısmı da bitkinin yapraklarının kınının arasından çıkış yapar ve görülür. Bu koçanımız, en üstteki koçanımız. Fakat hangi dönemde? 12 yapraklı dönemde küçük bir koçan. Hatırlarsak ben 12 yaprak döneminde de anlatmıştım. Koçanın üzerinde dişi çiçeklerin gelişimleri alt kısımdan başlıyor. Koçanın dip kısmından başlıyor. Uç kısmına doğru ilerliyordu. En erken gelişen, ilk gelişen çiçekler, döllenmeye müsait olacak çiçekler, tane oluşumu koçanın dip kısmında başlıyordu. Sonra uç kısmına doğru gidiyordu. Aynı zamanda tabii koçanın üzerinde yer alan dişi çiçeklerin dışarıya doğru koçan yapraklarının arasından çıkmış olan püsküllerinin de ilk çıkışı, ilk oluşanları en alttaki çiçeklerde meydana geliyor. İlk oluşan püsküller de koçanın en dip kısmındaki çiçeklerdeki çiçeklerin püskülleri oluşuyor. Püsküller neydi? Püsküller de koçanın üzerindeki dişi çiçeklerin pistili dediğimiz dişicik borusu idi. Bu döllenme, tozlanma ve döllenme için gerekliydi. İlk önce dediğim gibi koçanın dip kısmındaki çiçekler gelişiyor ve onların pistilleri yani dişicik borular dediğimiz püsküller gelişiyor. Onlar uzuyor. Bu da 14 yapraklı dönemde bir koçanın gelişimini görüyoruz. Koçanın dediğimiz gibi dip kısmındaki çiçekler daha erken gelişir. Uç kısmındakiler daha geç gelişir. Gelişim dipten uca doğru olurdu. Ve en erken çiçekler burada geliştiği için pistiller de, dişicik borular da, püsküller de en erken tabi burada oluşmuş oluyor. İlk önce bu kısımda oluşuyor. Ondan dolayı koçanın dip kısmında ilk önce püsküller çıkmaya başlar. Püsküllerin çıkışları da 14-15 yaprak dönemde bayağı gözle görülecek şekilde, fark edilecek şekilde yoğun bir şekilde çıkışlarını devam ediyorlar. Koçanın neredeyse 3'te 2'lik kısmını kaplamış şekildeler. Püsküllerin oranına bakarsak boy olarak koçanın oranına yaklaşık 3'te 2'lik kısmını, çünkü buralarda da uzamış, yaklaşık 3'te 2'lik kısmına ulaşmış şekildeler. Bu en üstteki koçanın görüntüsü. En üstteki koçan hangi boğumlarda oluyordu? Erkencilerde 12. boğumda, ortalarda 13. boğumda, geççilerde 14. boğumda olabiliyor. Böyle bir sıralama yapılabilir. Ama bu tabii çeşit özelliğine göre de değişebilir. Bazı çeşitler bu kurala uymayabilir.
En üstteki boğumda oluşan koçanın en iri koçan olacağını söylemişti ki en iri koçan olduğu da şimdiden belli. En üstteki koçanın bir altındaki koçan da bu. Ondan sonraki de bu. Gelişimi en hızlı olan, en iyi gelişmiş olan en üstteki koçan oluyor. Bu aşamada şöyle bir şey oluyor. Koçanlar aslında çıkış itibariyle bakıldığı zaman en alttaki 6. 7. boğumdaki koçanlar en erken, ilk oluşan koçanlar onlar. En geç, en son oluşan koçanlar da en tepedeki, en üstteki koçanlar. Aslında ana koçan en son oluşuyor. Fakat gelişimi en son oluşmasına rağmen en hızlı gelişen de ana koçan olmuş oluyor. Ana koçan gelişmeye başlayınca diğer koçanların gelişmesini baskılıyor. Ve ondan sonra bütün fotosentez ürünlerini, asimilatlarını kendisine doğru yönlendiriyor ve gelişmesini hızlandırıyor ve diğer koçanları baskı altına alıyor. Onların gelişmesine izin vermiyor. Dolayısıyla diğer koçanlar belki hemen onun altındaki bu koçan oluşup tane verirken diğer koçanlar çok küçük, cılız şekilde kalıyor. Onlar tane vermiyorlar. Tane üretemiyorlar. Daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Koçanda potansiyel tane sayısı, daha doğrusu bir koçanda oluşacak potansiyel tane sayısını belirleyen potansiyel çiçek sayısı, dişi çiçek sayısı 7 yapraklı ile 15 yapraklı dönem arasında belirleniyor demiştik. %95 oranında. Burada gördüğümüz koçan üzerindeki başakçıklar, koçanın üzerindeki her bir başakçık bir tane çiçeğe, dişi çiçeğe eşdeğeri de hatırlarsak ve her bir dişi çiçekte de bir tane tane oluşuyordu. Koçanda iki başak birlikte çıkarlar, birlikte büyürler, çift şekilde bulunurlar. Yani bu başakla bu başak çift şekilde bulunur. Sömek üzerine tane oluştuğu zaman o tanenin ayırdıktan sonra kalan beyaz kısmı, koçanın tanesini aldıktan sonra geriye kalan kısmına biz sömek diyoruz.
Dolayısıyla koçanın üzerindeki başakçıklar, çiçekler sömeğe bağlanmış oluyor. O sömeğe bağlanmaları koçandaki başakçıklar çiftler şeklinde bağlanıyorlar. Daha önceki videolarımızda, derslerimizde ben anlatmıştım. Fakat koçan oluşumu dönemini ayrı şekilde tekrar inceleyeceğiz. Döllenme, tozlanma ve döllenme kısmında koçan püsküllenmesi, koçan çıkışı dönemi şeklinde generatif dönemlerden ilk dönem olan koçan çıkışı, tozlanma ve döllenme dönemini, bu üçünü birlikte ayrıca ilerleyen derslerimizde inceleyeceğiz. Bu konulara tekrar değineceğim. Orada ayrıntılı şekilde anlatacağım. Fakat burada tekrar vurgulamak istiyorum. Koçan üzerinde çiçekler çift çift şekilde bulunur. Çift halde bulunurlar. Bu bir çiçek, bu da bir çiçek. İki çiçek birlikte sömek üzerine bağlanırlar. Tek bir kanaldan besleniyorlar. Bunların sayıları, koçan üzerindeki başakçıkların sayıları V15 döneminde, 15 yapraklı dönemde %95 oranında sabitlenmiş oluyor, gerçekleşmiş oluyor. Kaç tane sayı olacak potansiyel olarak? Kaç tane başakçık olacağına bitki karar verdikten sonra bu da sayı itibariyle ne kadar oluyor bitkide? Potansiyel olarak bir bitkide başakçık sayısı, yani bir koçan üzerinde başakçık sayısı, ana koçan üzerinden ben bahsediyorum. 800 ile 1100 adet çiçek oluşturabiliyor, başakçık oluşturabiliyor. Her bir başakçık bir tane tane demektir. 800 ile 1100 arasında potansiyel başakçık ya da dişi çiçek oluşturma potansiyeli var mısırın ana koçan üzerinde. Bu da 800-1100 tane demek bir koçan üzerinde. Fakat bunun gerçekleşmesi farklı bir şey. Tam potansiyel olarak 800 ile 1100 adet tane oluşturabilir. Ama biz bunu ne kadarını gerçek tane oluşturmaya hazırlarsak bitkiden o kadar yüksek verim alırız. Ama maalesef bunun %50'si, %60'ı en fazla taneye dönüştürülebiliyor.
Yani 800 ile 1000 adet potansiyel tane oluşma durumu varken bu 400 ile 600 adet gerçekte tane alınabiliyor. Bunu böyle olmasının pek çok nedeni var. Birincisi toprak potansiyelimiz, yani toprak verimliliğimiz düşük olabilir. İkincisi yağışlar yeterli olmaz. Üçüncüsü sıcaklık, yüksek sıcaklık ya da düşük sıcaklıklar olabilir. Kuraklık burada çok önemli. Sulamayı zamanında ve yeterince yapmamız gerekiyor. Ve bitki besin elementlerini, gübreleri yeterli ve zamanında vermemiz gerekiyor. Bütün bu saydıklarımız gerçekleşirse bitki potansiyel olarak oluşturacağı tane sayısına gerçekte yaklaşma ihtimali var. O zaman daha yüksek verim alınabilir. Tepe püskülü dediğimiz gibi tepe püskülü çıkarma zamanı aslında başlıyor. 15 yapraklı dönemde tepe püskülün uç kısmı yavaş yavaş görülmeye başlıyor. Ondan dolayı bitki bu dönemde hem potansiyel tane sayısı nihayetlenmiş oluyor, %95 oranında belirlenmiş oluyor. Hem de tepe püskülü çıkmaya başlıyor. Koçan da uç kısmını yaprak kınının içerisinden göstermeye başlıyor. 15 yapraklı dönem gerçekten bitki açısından çok kritik dönemlerden birisi. Onun için kesinlikle 15 yapraklı dönemde bitkiyi sulama ve gübreleme açısından bitkiyi doyurmamız gerekiyor. Bitkiye su stresi ve besin ihtiyacı stresini giderememe durumunu yaşatmamamız gerekiyor. Yani kısacası 15 yapraklı dönemde bitkiye su vermemiz gerekiyor, bitkiye gübre vermemiz gerekiyor. Bir başka önemli husus da bitki toplam kuru ağırlığının yaklaşık %25-30'unu 15 yapraklı dönemde oluşturuyor. Burası bitkide oluşacak kuru madde miktarı yüzde olarak. %25 hangi aralıkta oluşuyor? Baktığımız zaman 14-15 yapraklı dönemde %25-30 civarında bitkide kuru madde birikimi, tüm kuru maddenin bitkide birikecek tüm kuru maddenin %25'i 30'u 14-15 yapraklı dönemde bitkide birikmiş oluyor. Dolayısıyla hakikaten çok önemli bir dönem.
Bir başka önemli husus da bitkide gerçekleşen, toprak altında gerçekleşen önemli bir durum daha var. O da destek köklerin özellikle 6. boğumdan destek köklerin çıkışları gerçekleşiyor. 15 yapraklı dönemde toprak üstündeki ilk boğum olarak kabul ettiğimiz 6. boğumdan ilk destek kökler çıkıyor. Burası da 6. boğumumuz. 6. boğum. Toprak seviyesi hemen buradan. 6. boğumdan ilk çıkan kökler, destek kökler 6. boğumdan çıkıyor ve 15 yapraklı dönemde çıkıyor. Burası şu kısım ilk 4 boğumun olduğu kısım. Burası 5. boğumun olduğu kısım. Burası bu kısımda 5 tane boğum var ve toprak altındaki nodal kökler dediğimiz boğum kökleri bu kısımda oluşuyor. 5. boğumla 6. boğum arasındaki buradaki ikinci boğum. Birinci boğum hatırlarsak şurası 5. boğum, burasında 4. boğum. Birinci boğum aralığı 4. boğum ile 5. boğum arasındaydı. Burayı hatırlarsak bu 5 yaprak dönemde bu boğum arası uzuyordu ki bitkinin ilk sapak altı dönemde 5 yapraklı dönemde gerçekleşiyordu. 5. boğumdan hatırlarsak 5. boğumdan kök çıkışları da 12 yapraklı dönemde oluyordu. 5. boğumla 6. boğum burası. Bu kısımda 5. boğumla 6. boğum arası 2. boğum arası olmuş oluyor. Burası da 6. boğum. 6. boğumdan da ilk destek köklerin çıkışı da 6. boğumdan oluyor ve toprak üstü de yaklaşık şu seviyede bu arada. İlk destek köklerin çıkışı da 6. boğumda çıkmış oluyor. Bu da 15 yapraklı dönemde gerçekleşmiş oluyor. Bir sonraki dersimizde 18 yapraklı dönemi anlatacağız.